O on Ekim Gar katliamı ilgili Yargıtay bir karar açıkladı dün. Kısaca onu değerlendireceğim. İkincisi, Çevre Bakanı ile ilgili bir soru önergemi sizlerle paylaşacağım. Bir de Anka Park'la ilgili bir değerlendirme içerisinde bulunacağım. Siz hazır olduğunuz zaman söyleyin bana, ben de başlayayım. Evet, değerli basın mensupları, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Konuşmama başlamadan önce değerli sanatçı, hepimizin gençlik yıllarından bugüne kadar hatıralarında ölümsüz eserler bırakan İlhan İrem'in vefatından duyduğum büyük üzüntüyü paylaşmak isterim. Ne yazık ki böylesine değerleri yetiştirmek çok da kolay değil. E, hafızalarımızda, belleklerimizde, anılarımızda önemli yer tutan şarkılarıyla her zaman kendisinden saygıyla anacağımız İlhan İrem'e Allah'tan rahmet diliyorum ve ailesine, yakınlarına da başsağlığı diliyorum. Değerli basın mensupları, on Ekim iki bin on beş tarihinde Gar katliamı diye anılan bir katliam yaşadık. Burada yüz üç yurttaşımız hayatını kaybetti, yüzlercesi yaralandı. Ben de o gün Barış, Demokrasi, Özgürlük adı altında düzenlenen mitinge katılmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi'nin pankartı altına toplanmaya giden yurttaşlardan ve milletvekillerinden biriydim. Tam yolda patlamayı öğrendim ve patlamayı öğrendikten sonra alana ilk giren milletvekillerinden biriyim. Durumun e, vehametini birebir yaşamış, parçalanmış bedenleri, vücutları, yüzlercesinin e, etrafa dağılmış cenazelerini ilk gören kişilerden bir tanesiyim. Büyük bir acı yaşandı. Yaralılar hastanelere kaldırıldı. Dram büyük ölçüde Türkiye'yi sarstı. Türkiye tarihinin gördüğü en kalabalık sayıda yurttaşımızın hayatını kaybettiği bir katliam olarak tarihe geçti. Bu katliamla ilgili açılan davada sonuçta mahkeme karar verdi ve dün de Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi incelemesini tamamlayarak mahkemenin vermiş olduğu kararları büyük ölçüde onadı ve şöyle hepimizi şaşkınlığa sevk eden bir kararda ne yazık ki Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi imza attı. Değerli basın mensupları, Bu e, kararla Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi, Cumhuriyet Halk Partisi, KESK, Halkların Demokratik Partisi, İnsan Hakları Derneği, Türk Tabipler Birliği, Türkiye Mimar Mühendis Odaları Birliği, Halk Evleri gibi onlarca derneğin katılma talebinin e, bu dosyada söz konusu olamayacağını, dolayısıyla adını saydığım bu partiler ve sivil toplum örgütleri adına temyiz incelemesinin temyiz hakları bulunmadığına dair bir karar vererek hepimize saç baş yoldurdu. Değerli milletvekili, e, basın mensupları, o gün hepimiz ve bütün adını saydığım e, sivil toplum örgütleri kendi pankartları altında toplanmak için gara giden insanlardı. Biz de Cumhuriyet Halk Partisi'nin pankartı altında toplanmak için oraya gidiyorduk. Dolayısıyla o katliamda hayatını kaybeden bütün yurttaşlarımızın her birinin ait olduğu bir parti ve sivil toplum örgütü bulunmaktaydı. Ve ölen yurttaşlarımıza baktığımız zaman örneğin on bir tane Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, Malatya Gençlik Kollarından gelen genç kardeşimizin hayatını kaybettiğini sizlere ifade edebilirim. KESK'e üye, Tabipler Birliği'ne üye, Halk Evlerine üye onlarca yurttaşımız hayatını kaybetti. Yargıtay böyle bir davada siyasi partilerin ve sivil toplum örgütlerinin kendi kişisel yani vücut tümlüğüne zarar gelmediği gerekçesiyle temyiz hakları bulunmadığını ifade ediyor. Oysa tüzel kişiler bu işten en çok zarar gören kurumlardır, partilerdir, sivil, sivil toplum örgütleridir. Dolayısıyla şahsa indirgeyerek böyle bir temyiz hakkının bulunmadığından bahisle Yargıtay'ın temyiz taleplerini reddetmesi, değerlendirmemesi gerçekten anlaşılır değildir. Üstelik on Ekim Barış ve Dayanışma Derneği, bu derneğin tüm kurucuları hayatını kaybeden yurttaşlarımızın yakınlarıdır. Bu talep dahi dikkate alınmamıştır. Bir insanlık suçu olarak değerlendirilmesi gereken ve bu konuda bir karar verilmesi gereken dosyada Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi bu konulara hiç girmeyerek ve temyiz hakları bulunmadığını ifade ederek sivil toplum örgütlerinin ve partilerin temyiz haklarını bulunmadığına ilişkin vermiş olduğu kararla bu tip olayları cüretlendirmiştir. Oysa terör bir insanlık suçudur ve bu insanlık suçunun hakimlerimizin, yargıçlarımız tarafından çok daha geniş yorumlanması gerektiği ortadadır. Türkiye terörle uğraşan bir ülkedir ve böylesine kararlarla, Yargıtay'ın vermiş olduğu bu kararlarla ne yazık ki bu dosya çok eksik kalmıştır.
Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi'nin bu kararının temyiz haklarının bulunmadığına dair partilerin ve sivil toplum örgütlerinin bulunmadığına dair kararının e, üzüntüyle karşıladığımı ifade etmek istiyorum. Türk hukuk dünyası için bir skandaldır. Değerli basın mensupları, bildiğiniz gibi günlerdir Anka Park tartışmasını yaşıyoruz. Bir kere şu gerçeğin altını çizelim. Anka Park'ın Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne devri daha geçen hafta tamamlanmıştır. Bir hukuki mücadele sonunda açılan tahliye davası önceki hafta içerisinde sonuçlanmış ve belediye Anka Park'ı ancak teslim alabilmiştir. Gerçekler böyleyken Çevre Bakanı Sayın Murat Kurum, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mansur Yavaş'ı bu konuda siyaset yapmakla suçlayacak kadar basiretsiz davranmış ve Anka Park'ta Ankaralıların yok edilen milyonlarca dolar parasının hesabını soracağına Anka Park'a ve onu yapanlara sahip çıkmıştır. Şimdi Çevre Bakanı'nın bu yaklaşımı şaşırtıcı değildir. Anka Park konusunu değinmeden önce Çevre Bakanı Sayın Murat Kurum'a bugün bir soru önergesiyle şu iddialarına cevap vermesini istedik. Değerli basın mensupları, Çevre Bakanı Murat Kurum yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde Çamlıdere'de bir termal otelin açılışına katıldı ve açılışını yaptı. otuz bir milyon lira bedelle İller Bankası desteğiyle yapılan bu otelle ilgili bize gelen iddialar vahimdir. Nedir bu iddialar? Değerli basın mensupları, bildiğiniz gibi Çamlıdere ilçesi Ankara'nın içme suyu ihtiyacının büyük ölçüde karşılandığı, Çamlıdere insani içme suyu havzası içerisinde olan bir ilçemizdir. Dolayısıyla içme suyumuzun temin edildiği bir ilçeden bahsediyoruz. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nda su kirliliği kontrol yönetmeliği vardır. Şimdi bize gelen iddia şudur. Bildiğiniz gibi böylesi havzalarda ve yönetmeliğe uygun yerlerde yapılacak yapılaşmalarda Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın gerek il müdürlüklerinden gerekse bakanlığın kendisinden ÇED raporu alınması zorunludur. Bize gelen bilgiler, Sayın Bakan Murat Kurum'un, yani Çevre ve Şehircilik İklim Değişikliği Bakanı'nın bağlı bulunduğu bakanlığın ve müdürlüklerin vermesi gereken ÇED raporunun bu otel inşaatında alınmadığı iddia edilmektedir. Şimdi böyle bir durum varsa ortada gerçekten cevaplandırılması gereken onlarca soru bulunmaktadır. Değerli arkadaşlarım, eğer bir çevre bakanı böyle bir tablo içerisinde bir otelin ÇED raporu alınmadan, Ankaralıların içme suyu ihtiyacının giderildiği bir havzada yapılan otelden bahsediyoruz. Raporu alınmadan bir otelin açılışını gerçekleştirmişse öncelikle sorduğumuz sorulara cevap vermek durumundadır. Bu iddialar karşısında Çevre Bakanı Murat Kurum'a diyoruz ki bu otelin ÇED süreci tamamlanmış mıdır? Tamamlandıysa belgesini kamuoyuyla paylaşır mısınız? Projenin eğer ÇED süreci tamamlanmamışsa yapımına nasıl izin verdiğini açıklar mısınız? Bir de bu konuları denetlemekle ve sorumlular hakkında işlem yapmakla görevli olan Çevre Bakanı olarak eğer ÇED süresi tamamla, süreci tamamlanmamış ve çevre izni alınmadan bu otel hayata geçirilmişse Sayın Bakan sorumluluğunuzun gereğini yerine getirecek misiniz? Bu iddia ve soruları Çevre Bakanlığı'na soruyoruz. Bunu bir soru önergesiyle de Meclis Bakanlığı, Başkanlığı'na bugün verdik değerli arkadaşlarım. Bu önemli konunun Çevre Bakanı tarafından geciktirilmeksizin bizzat açıklanmasını da kendisinden beklediğimi ifade ediyorum. Çünkü Türkiye'de yasalar çiğneniyor, hukuk çiğneniyor, hukukun getirdiği, yönetmeliklerin gerektirdiği hiçbir yükümlülük yapılmadan yapılan yapılaşmalar yüzünden Türkiye'nin başı ağrıyor, tıpkı Anka Park'ta olduğu gibi. Değerli basın mensupları, Anka Park aslında Anka Park diye bildiğimiz alan iki bin on iki yılında Bakanlar Kurulu tarafından Atatürk Orman Çiftliği Hayvanat Bahçesi Yenileme Alanı projesi olarak değerlendirildi ve bir karar çıkartıldı. Bu kararla birlikte bu alan iki yüz on üç hektar alan, hayvanat bahçesinin bulunduğu alan Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne devredildi. Burada Melih Gökçek safari turlarının düzenleneceği, hayvanat bahçesinin daha da genişleyeceği ve içinde oyuncak parklarının bulunacağı bir alan hayal ediyor idi. Ama değerli arkadaşlarım, burada tam sekiz yüz bir milyon dolar para harcandı. sekiz yüz bir milyon liranın harcandığı bu ortamda Doların harcandığı bu ortamda bir metronun yapımı aşağı yukarı bu rakamlara denktir. Böylesine öngörüsü olmadan, geleceği hesaplanmadan, maliyetleri hesaplanmadan başlanılan bu inşaat alanı ile ilgili olarak Ankaralıların bir on beş on altı kilometrelik yapabileceği bir metro hattı boşa gitti. Şimdi Anka Park, üstelik Ankara çayı üzerinde kurulmaya başlandı ve zemin etüdü yapılmadan bu yapılaşmalar burada yapıldı. Dolayısıyla sağlam bir zemine de oturmayan bir yerde e, yapılan bir e, yapıdan bahsediyoruz. Değerli e, basın mensupları, sekiz yüz bir milyon dolar harcanan Anka Park'la ilgili olarak teknik şartnameye uygun davranılmadı. Üçüncü, dördüncü sınıf malzemeler kullanıldı. İşte bugün çürümenin boyutlarını tüm Ankaralılar yakından görüyorlar. Şimdi Çevre Bakanı bunun hesabını soracağını, bunun peşinden gideceğine, Ankaralıların bir metro hattının maliyetine mal olan ve ulaşım sorununu çözebilecek bir konudaki aksaklığın üzerine gitmesi gerekirken Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'na sataşmaya kalkıyor. Anka Park'ta harcanan sekiz yüz bir milyon doların dışında başka maliyetler de var. Örneğin Anka Park Ağustos iki bin on sekizde güya işletmeye açılacaktı. Şimdi işletmeye açılamadığı bir yana çürümeye terk edildiğini hepimiz biliyoruz ve belediye bu konuda da Ankaralıları zarara uğratmıştır, belediyeyi zarara uğratmıştır. Esas değinmek istediğim bir başka konu da hayvanat bahçesiyle ilgilidir değerli arkadaşlarım. Değerli arkadaşlarım, Ankara'da yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz kırk yılında hayvanat bahçesi kurulmuştur. Ve Melih Gökçek'in hayalleri, oyuncakları uğruna burada tema park yapılacağı gerekçesiyle aslında karar hayvanat bahçesinin yenileme planıdır. yirmi altı Ağustos iki bin on üçte hayvanat bahçesi kapatılmıştır. Tam yetmiş üç yıl hizmet vermiştir Ankara'ya hayvanat bahçesi. Hepimizin çocukluğunun, gençliğinin, e, en güzel zamanlarımızı geçirdiğimiz yerlerden bir tanesidir hayvanat bahçesi ve Ankaralıların sosyalleşme alanı olarak da, e, en önemli cazibe merkezlerinden biriydi. Hepiniz hayvanat bahçesine gittiği zaman heyecanlanmışsınızdır. Değerli basın mensupları, hayvanat bahçesinde yüz otuz bir çeşit hayvan vardı. Binlerce hayvan, yüz otuz bir çeşit hayvan ve binlerce hayvandan oluşan, çeşidinden oluşan bir hayvanat bahçesinden bahsediyoruz. yetmiş üç yıl Ankara'ya hizmet vermiş bir hayvanat bahçesinden bahsediyoruz. Hayvanat bahçesi kapanınca da hayvanat bahçesinin müdürünü TÜBİTAK'ın Ulusal Akademik Ağ ve Bilgi Merkezi'ne müdür yaptılar.
Hayvanat bahçesi gitti, müdür de TÜBİTAK'a müdür oldu. Şimdi soruyoruz. Anka Park'ta bu çürüyen oyuncaklar ve diğer yapılaşmaların dışında iki bin on üç tarihinde kapatılan hayvanat bahçesindeki yüz otuz bir çeşit ve yüzlerce hayvan nerededir? Ne olmuştur bunlara? Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin eski başkanı Melih Gökçek, onun zimmetinde olan hayvanlardır bunlar. Ve dünyadaki örneklerine baktığın zaman en çok çeşitliliği barındıran hayvanat bahçelerinden birini bahsediyoruz. Bu yapılaşmalar, çürüyen oyuncaklar yanında kapatılan hayvanat bahçesinin hayvanlarının akıbetinin açıklanmasını istiyoruz. Nerededir bu hayvanlar? Ne olmuştur? Ben o zamanlarda büyük çoğunluğunun yollarda telef olduğunu biliyorum. Büyükşehir Belediyesi kendi eski belediye başkanı Melih Gökçek, kendi dönemine ait zimmetinde bulunan bu hayvanlardan dolayı da ayrıca sorumludur ve bunların yerine konması da çok da kolay ve değildir. Çünkü her birinin maliyeti, ulaşımı, getirilişi çok farklı ülkelerden çok farklı bir şekilde temin edecek bu hayvanların ayrıca akıbetinin de açıklanması gerekir. Anka Park'ın bir de böyle bir sorunu vardır. Dolayısıyla Ankara ne hayvanat bahçesine kavuşabilmiş, yenilenmiş hayvanat bahçesine kavuşabilmiş, ne de çürüyen oyuncaklarla elinde patlayan, Ankaralılara zarar veren bir Anka Park'ın ne olacağının tartışıldığı bir sürece doğru evrilmiştir. Bunun hesabının Melih Gökçek'ten sorulması ve bu zimmetlerin bizzat kendisinden tahsil edilmesi gerekir. Sayın Çevre Bakanı Murat Kurum, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mansur Yavaş'a laf yetiştireceğine öncelikle Anka Park'ın bu duruma getirenlerin, hayvanat bahçesindeki hayvanların ne olduğunu sorusunu cevaplayamanların ve Çamlıdere'de açmış olduğu oteldeki ÇED raporunun olup olmadığını kamuyla paylaşmak durumundadır. Sayın Kurum'u bu konuda açıklama yapmaya tekrar davet ediyorum. Teşekkür ederim. Tamamız arkadaşlar. Tamam.